Dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrardan farklı bir içerik yapıyoruz. Ben şu şekilde arkadaşlar bu fiyatından high class item topladım. elli tane de ezik busumu aldım. Dostlar bunları artı üçe atacağız. Artı üçten ileriye geçmeyeceğiz. Eğer siz de ileride basmayı düşünürseniz e, artı üçten ileriye geçmeyin. yüzde doksan dokuzu yanıyor. Ben e, zamanında bu işi de yaptım pazarda. Tabii şimdi fiyatlar arttığı için artık yapamıyoruz. Şöyle altı tane M S, beş tane İ B, üç tane Iron Impact, dört tane de şart topladım. Yalnız dostlar bunları ben ne yaptım? Bu fiyatından pazarı kurdum. Sabaha kadar iki turla hepsini attılar. Yani size de önerim, eğer bu işi yapacaksanız oturun bu fiyatına kurun. Gerisini düşünmeyin. Zaten high class item, yani millet atacak yer arıyor. Şimdi dostlar ben buraya toplamda ne harcadım? otuz dokuz M para harcadım. elli tane ezik busumuz da dahil otuz dokuz M para harcadım. Bir bakalım, önce bir artı üç yapalım. Ondan sonra pazara oturacağız. Pazarda hepsini eriteceğiz. Bize ne kadar kar edecek, ne kadar zarar ettirecek bunları göreceğiz. Ben bunları hemen bir artı ikiye basayım. Artı iki yapayım. Tekrardan karşınıza geliyorum dostlar. Evet dostlar, şimdi artı ikiye fire vermeden attık. Artık şuradan i'den, şarttan, I B'den, M S'den şu şekilde devam edeceğim. Başlayacağım. Bakalım kaç tane artı üç yapacağım. Buraları tabi biraz hızlandıracağım arkadaşlar. Bir çıkaralım, ondan sonra bir tekrardan bir analiz yapalım. Başlıyoruz.
Arkadaşlar şimdi ben high class itemleri artı üçe vurdum. Yalnız çok şaşırdım yani. Bir tane şartta fire verdik. üç tane de I B'de verdik. Iron Impact'larla M S'de hiç fire vermedik. Yani bu kadar geçeceğini ben de tahmin etmiyordum. Neyse bakalım dostlar, şimdi bir pazara oturacağım. Artık e, ne kadar da satılır bilmiyorum. Bir fiyat belirleyeceğim. Bunları pazara koyacağım. Tekrardan çer çekildikçe ya fotoğraf halinde ya da bir video alırım arkadaşlar. Oraları size gösteririm. Bakalım toplamda ne kadar kar mı ettik. Muhtemelen zaten kar ettik gibi duruyor ama bir bakalım dostlar ne kadar kar ettik. En son pazara oturuyorum ben. Artık satıldıktan sonra arkadaşlar tekrardan kaydı açarım. Dostlar tekrardan merhabalar. Pazara koyduğumuz artı üç high class'larımız çekilmiş. E, hepsi çekilmiş arkadaşlar. Şöyle şu şekilde göstereyim. E, şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Ee, önceden ben bu işi dediğim gibi videonun başına söylediğim gibi öncelerden yapıyordum. Güzel karlar elde ediyordum. E, fakat şimdi çok bir kar elde edemedik. E, zaten otuz dokuz M harcamıştık. elli bir M üstümüzde vardı. E, doksan M yani toplamda doksan M üstümüzde vardı. E, şu anda üstümüzde toplamda yüz dokuz M, yani ustarda satarsa yüz on M, yani bir yirmi M gibi bir karımız oldu. E, gerçekten çok kötü. E, önceden arkadaşlar şöyle mantığını da anlatayım. Ee, örnek veriyorum. Ben şartları iki yüz elli K'dan topluyordum. Ee, M S'leri altı yüz K'dan falan topluyordum. E, buz fiyatları iki buçuk M. E, tabi haliyle ne yapıyorduk? iki buçuk, e, örnek veriyorum. Miraç'ta bir M desek, yani bir M de üzerine koysak, e, üç buçuk M yapıyordu. Ben bunu tabi iki dokuz yüz doksan dokuz hatta iki yedi yüz elliye koyuyordum. Kolayca satılıyordu. Şimdi arkadaşlar high class'ların fiyatları yükseldi. Yani M S örnek veriyorum şu an, e, bir buyu üç M'den topladım ben. Üzerine bunun boost eklersek iki buçuk beş buçuk M yapıyor. E ben bunu beş buçuk M'in altına koymam lazım. beş M'e koysak bu sefer üç tane M S yaktığımızı düşünsek üç, altı, dokuz, dokuz M zarar ediyoruz zaten direkt. Yani artık arkadaşlar kurtarmıyor. Artı üçe basıyorsanız da basmayın. Ben bundan sonra ne yapacağım? Artı altıya veyahut da artı yediye yürüyeceğim. Aslında elime güzel bir fırsat geçmişti. Artı altıya ya da artı yediye yürüyebilirdim. E tabi biz artı üç dedik. Artı üçü göstermek için çektik. E burada videoyu sonlandırıyoruz. Bir sonraki bölümümüzde de inşallah arkadaşlar altı artı göstereceğim. Artı altıya basacağız. Onların da mantığını anlatacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.